Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Şeytan bebeğe girdim. Şeytan, şeytan. Sen düşün şeytan. <laughs> Niye şeytan diyorum bilmiyorum. Ayrıca oyunun sesleri yok. Sesleri yok olmuş. Dur. E. Aha. Şöyle şunu daha net duyabileyim. Ve ayrıca ben biraz tavşan ama bizim tavşan. Ne bu tavşan? Neyse. Birazdan asansör bozulacak. Bozuldu bile. Lan ne oluyor? Oyundan çıktı kendi kendine. Neyse dur oyuna gireyim. Ha, arkadaşlar yine attı oyundan beni. Niye atıyor bu? Herkes bir anda atıyor. Neyse. Kendisini kral sanan bebelerler. Ha, ha. O ses seni. Ben gelmeyeceğim. Kendisini kral sanan bebelerler. Ha, ha. O ses seni. <laughs> Arkadaşlar bak. Bunu indirirseniz hemen şuna tıklayın. Ben bir kere ormanda 99 gece oynayayım ya. Ve ayrıca bana katılmak isterseniz Kuzey X1 X1 13. Yani X1 X13. Neyse. Gelelim ormanda 99 gece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40 days, that 2 to 10, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 6, 6. Neyse umurumda değil. Arkadaşlar şarjım bitti. Neyse oyna.